Selam kiti isterim. Ben Nur. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber yeni gelen şeyleri alacağız. Yani bu güncellemede yeni gelecek yani gelmiş olan kıyafet vesaire alacağız. Pet pot gelmiş bir şekilde gördüğünüz üzere. Böyle kıyafetler gelmiş. Evet bu gelmiş. Bir şey gelmiş. Bu kıyafetler çok güzel bu arada. Başka gelen bir şey var mı? Ona bakacağım. Amerikan tarzı gelmiş böyle. Böyle yaz paketi gelmiş. Ben bu paketi alacağım zaten birazdan. Kulüp evi gelmiş. Kulüp evi yani alınabilir. Bence elması gayet uygun. Böyle kelebek gibi petler vesaire vesaire. Başka bir şey yok sanırım. Evet başka bir şey de gelmemiş. Önceki şu Tom petlerine falan bakalım. Teklifleri gör. En nadiri büyük ihtimalle Tom ve Angel olur diye düşünüyorum. Şöyle şans bilgisi diyelim. Yo hepsi aynıymış şaşırttı. Ee, almadan önce her zaman gibi bakıyoruz. Hani bilmiyorum buna bu kadar elmas değer mi? Ama bana biraz yakıştı doğruyu söylemek gerekirse. Bana biraz yakıştı. Ama alır mıyım işte. Bu e, paket arkadaşlar kesinlikle alın bakın. Öneriyorum kesinlikle alın arkadaşlar. Çünkü bu paket harika. Tek kelimeyle bu paket harika. Yani hepsini alacağız zaten şimdi. Önce neyden başlayalım? Ee, şu kıyafetlerden başlayalım. Öve öve bitiremediğim şu malum kıyafetlerden. Çok güzeller yani. Nasıl anlatayım size? Hani şunu görsem var ya gerçek hayatta bile olsa alırsın. Yani çok iyi çünkü. Bakın bu da bir tane gotik erkeğin şeyine benziyor. Pantolonuna benziyor gayet de. Güzel bence. Erkekler için ne kadar güzel bilmiyorum ama bence o kadar da güzel bir saç değil. Bu arada bu yüzler de çok güzel bu arada. Yani söylemeden edemiyorum ama şu ayakkabıların şeylerine bakın. Softluğuna bakın. Çok güzel. Ay. Gözlük pek beğenmedim ben açıkçası ama. Bu yelek çok güzel. Benim o pembe yeleğimi biraz hatırlatıyor. Hani belki bunu kullanabilirim. Bilmiyorum. Ama şu eteğin harikalığı nedir? Şaka Çok güzel. <laughs> Bayıldım. Bu saç bilmiyorum ne kadar güzel ama bence o kadar da bir hoş değil. Bilmiyorum saçları ben hiç beğenmedim. Bu şekilde ayakkabı. Bu yüz erkekler için ama yine de alacağım. Kalmasın öyle. Bu yüz de çok güzel bence. Ben bunu kullanabilirim. Yani düşünürüm. Çok güzel çünkü. Böyle em, kalın bir şey. Hani şu an yazdayız ama böyle kalın kıyafetler yani pek bilmiyorum ama. Pek sanki uymuyor gibi. Evet aldık, bitirdik, sömürdük. Şimdi em, 4 Temmuz kıyafetiniz. Yok be bu bıyığını da veriyorlar yanında. Şunu alalım şimdi. Full paketi alacağım tabii ki de. Bu şekilde full paket. Berat'ın donu var burada. Berat'ın donu. <laughs> Mükrem'in donu. Evet bu şekilde. Ee, gayet güzel bu arada. Bu paketi çok fazla beğenmiyorum ama içerisindeki renk falan çok hoş. Başka da alınacak bir şey yok. Elmaslı olur diye elmasımı harcamamıştım. Böyle elmaslı olursa falan diye. Ama gayet uygun. Şimdi ben hayvan gibi hepsinden almayacağım. Bana sadece hepsinden birer tane çıksa bile yeterli. O yüzden şu onlusunu alacağım yeterli bana. Evet alalım. Hadi artık. Evet verdi. Kreatör olduğum için arkadaşlar ben bedava alabiliyorum ama elmas alamıyoruz. Yani söyleyeyim. Şimdi o yeni gelen kıyafetlerden deneyeceğim ama ondan önce şunu açalım istiyorum. Çünkü yani ne çıkacak çok merak ettim. Bekle ya da Angelo çıkarsa çok mutlu olurum. <laughs> Tekte çıkardık. Tekte çıkardım. Şimdi şu Tom Pet Pod'larından bir tanesini de buraya koyalım. Tekli çıkardım. çıkardım. Çok şanslıyım. <laughs> Sanki Hello Kitty Pet Pod'un erkek versiyonu gibi durmuyor mu? Şunu da geliştirelim. Özel çıkmadı be. Neyse. Angela'mız da yanımızda arkadaşlar böyle. Ama böyle yavruyken bence daha tatlılar. Çünkü büyüyünce bunlar bizim boyutumuza gelecekler. Çok çirkin duracak. Blob gibi aynı. Yani biraz zorbalamış gibi oldum ama yani. Sana kusura bakma Angela yani. Çok tatlısın. Sana bir lafım yok. Şimdi ee, hemen şu aldığımız kıyafetlerle hemen bir kombinleme yapalım. Şu saçımı ben takayım. Sıkayım saçını. Nerede? Ha burada. Evet kıyafet olarak hangisini giysem acaba? Şunu ben çok beğendim. Şu ikisini çok beğendim. Şimdilik bu dursun. Bunu pek beğenmedim çünkü çok uzun. Bu da yani böyle iç karartıyor. Bu çok hoş bence. Bununla bu sanırım takım. Bununla bu. Ama yine de aşırı iyi ya. Hani bilmiyorum ama bence bu paket bir harika. Bununla bu da güzel gider de benim pek hoşuma gitmedi doğrusu. Ve yaşın neye benzedim ya? Şöyle. Bu güzel gibi. Gibi ama yani tam emin olamadım. Yok be, o güzel gibi dediğim tek Hello Kitty'nin eteği. Şöyle biz normal kulaklarımızı takalım. Küpem taksam, kulaklık mı taksam? Bence küpe güzel. Eldiven takmak istemiyorum açıkçası. El kabı Bence bu ayakkabı güzel. Bilmiyorum ama bence bu ayakkabı güzel oldu ya. O kadar da bir uğraşasım yok şu anda. Lan bu gözlük ya bu kadar küçük. Ama yakıştı bu arada. Beğenmedim pek ama. Hani bakacağım. Yine de şöyle. Bu ee, luluka gözlüğü de çok güzel. Bu da çok güzel. Bence bu kalsın ya. Bilemedim ama. Ya bilemedim. Çok kararsızım şu anda. Havuç çantası. Ama saçım kapatıyor ya önünü. Bu kanatlar güzel gibi bence. Kalsınlar diye düşünüyorum. Bu çanta daha iyi bence. Evet. Yapa yapa yaptığımız karakter arkadaşlar. Böyle oldu. Onun üzerinden puanlarsanız sevinirim. Yani güzel ama çok bir güzel olduğunu düşünmüyorum. Eee Başka ne yapabiliriz? O aldığımız şeye bakmıştık. Ee, evet ben evi almamıştım. Evi alalım bir de son olarak. XZ Plus yerinden daha uygun alabildiğimiz için ben buradan hemen 600 masa alıyorum. Bu şekilde. Aldım. Gayet hoş bu arada. Bu yeni gelen nedense çok şeyi ben beğendim. Açıkça söylemek gerekirse. Özellikle bir şey söyleyeceğim. Bu yeni gelen... Güncellemeden nedense genel olarak her şey Toka World oyunundaki eşyalara benziyor. Mesela e, burada yok ama mesela şu, bu ağaç Toka World'ta da var. Yani şuna benzer bir e, sandalye Toka World'ta da var. Sonra bir şey daha var arkadaşlar, şöyle göstereceğim şimdi sizlere. Şu Toka World'ta da var, şu Toka World'ta da var, şu Toka World'ta da var. Yani neden bunlar Toka World'tayken buraya getirilmiş çok merak ediyorum yani aşırı merak ediyorum. Bu Amerikan şeyi diyorlar ama bence yani çok güzel değil. Amerikan kahramanı. Çok çirkin bu arada. Yani içimden geldiği gibi dışa vurmak biraz ayıp oldu ama hani çirkin ne yapayım? Yalan mı söyleyeyim? Çok mu güzel diyeyim? Şu evde belki alabilirim bilmiyorum ama içine bir bakalım. Böyle yeni gelen yani çoğu şey çok güzel bu arada ee, ve bu gelen kıyafetlerin sizler için altında olması bence çok güzel bir avantaj. Ve bu da evimiz arkadaşlar. Bu artık benim yeni evim olacak. Evet biliyorum sürekli ev değiştiriyorum ama ne yapayım yeni gelen evleri çok beğeniyorum. Angela da çok tatlı bu arada. Ee, tekrar açsam mı diye düşünüyorum ama bence açmasak daha iyi olur diye düşünüyorum. Niye ben böyle kekelemeye başladım? Şu kıyafetleri yani bilmiyorum ama alayım ya. Aa telefon düştü. Şunu da alalım. Baya bir alışveriş yapıyoruz şu an. Paraya para demiyorum. Altın altın demiyorum. Adminden geldi. Yiyeyim diyorum. Ya bunu ben çok beğenmedim aslında. Sadece üstünü ve şu şeyini gözlüğünü çok beğendim. Onun için de saçı falan çok kötü. Ya, almak istemiyorum. Erkeklere getirdik kıyafete bakar mısınız? Şapkaya bak maşallah. Adminler nedense e, erkekler çok çirkin kıyafet getiriyorlar. Bu balık hareket ediyor mu? Göremiyorum. Evet hareket ediyor sanırım. Evet çok tatlı. Çok güzel hareket ediyormuş. Neyse banislerim banis, kitiyiz Karıştırıyorum. <laughs> Her neyse kitislerim e, benim Bugünkü videom bu kadardı açıkçası. Yani bir şeyler satın aldık bu kadar. Yani başka bir şey yapmadık. E, bu arkadaki evin düzenlenmiş halinin turunu çekmeyi düşünüyorum. Her neyse hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay.